Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Herkesin araçları hazır. İşte benimki bu. Benimki de bu dostum. Hop.
Bu da benimki.
Ben de kendi traktörüme bindim. Hazırsak gidebiliriz arkadaşlar. Oley, gidiyoruz.
Gidelim.
Merhaba, ben Nail Baba. Birazdan bana dört arkadaşım geliyor. Onlar için dört dilim pasta hazırladım. Hadi hemen tabaklara koyalım. Bir, iki, üç, dört. Dört dilim. İşte geliyorlar. Hemen çatallarını hazırlamam lazım. Hem de dört traktörle geldiler. Kasalarında da hayvanlar var. Onlar da dört tane. Bir inek. İki at. Üç köpek. Dört tavuk. Nail Baba, bu hayvanları senin çiftliğin için getirdik. Hadi o zaman hayvanlarımızı yerlerine koyalım. İneği buraya koyalım. Atı buraya koyalım. <laughs> Hadi Çomar, senin kulüben de burası. Kıt kıt kıdak. Hadi senin yerinde burası.
İşte bütün traktörleri park ettik.
Aferin Baykuş Kız, traktörleri çok iyi yere park ettin. Ben de sizler için dört dilim pasta hazırladım. Hadi önce onları yiyebiliriz. Nail Baba, ama önce hayvanları beslemeliyiz.
Onlarla çok uzun yoldan geldik.
Evet, haklısın Baykuş Kız. Onlar konuşamıyorlar Nail Baba. Belki susuzdurlar.
Belki de acıkmışlardır.
İlk önce onları beslemeliyiz. Peki aramızda iş dağılımı yapıyoruz. Herkes bir hayvanı besleyecek. Sen ineği, sen tavuğa yem vereceksin. Sen köpeğe bu kemikteki mamaları vereceksin. Baykuş kız, sen de atımıza saman veriyorsun. Ve ben de hemen su doldurup geliyorum. Her birine su vereceğim. Hadi hadi iş başına.
<laughs>
Al bakalım inek. Samanın burada.
Gel bakalım güzel at. İşte yemin burada.
Al bakalım çomar. Kemikleri getirdim. <laughs> Bravo sana. Karnını iyice doyur. Ben gidiyorum. <laughs> Gel bakalım gıdı gıdı. Hadi bakalım. Gel bakalım. Afiyet olsun. Ben de bütün hayvanların sularını veriyorum. Siz de ellerinizi yıkadığınıza göre pastalarınızı yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Nyam nyam nyam. Nail Baba pasta çok güzelmiş. Nyam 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 nyam.
Evet, çok güzel.
Pastamı beğenmenize sevindim. Bugün dört arkadaşımla iş paylaşımı yaptık ve çiftlikteki işleri hemen bitirdik. Sen de arkadaşlarınla iş paylaşımı yapabilirsin. Hoşça kal.